Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, üniversitemizin çok kıymetli mensupları, Üniversitemiz Rektörlüğü tarafından düzenlenen iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim Öğretim Yılı Rektör-İdari Personel Buluşması'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bizim yapmış olduğumuz davetimize teşrifte bulunduğunuz için çok teşekkür etmek istiyorum. Biz ne yapıyorsak üniversitemize, sizlere hem idari hem de akademik personelimizin imkanlarını, şartlarını iyileştirme amacıyla bir gayrette çalışma içerisindeyiz. Umarım güzel şeyler yapıyoruz, hep beraber oluyoruz, birlikte oluyoruz. Çünkü şunu biliyoruz ki küskünlük olmaz, birlikte daha güçlü olacağız. Birlikte üniversitemizi daha yukarılara çekmek için çeşitli faaliyetler, hareketler içerisinde olmaya çalışıyoruz. Geldiğimiz noktada kısa vadeli projelerimiz vardı. Onları yüzde yetmiş, yüzde seksen toparlamış durumdayız. Tabii ki orta ve uzun vadeli projelerimiz de var. Onlarla ilgili gayretlerimiz devam etmekte. Bu faaliyetlerde öncelikle öğrenci odaklı, daha sonra Ar Ge odaklı, ancak önemli olan faaliyetlerden bir tanesi de hastanemizin yenilenmesiyle ilgili uzun vadeli olan ancak bunu da çok uzatmadan hayata geçirmek istediğimiz projemiz ki kırk beş elli yıldır hizmet vermiş olan ve tıp fakültesinden yöneticilerimiz de var. Onlar bu süreçleri daha yakinen biliyorlar. İnşallah onunla ilgili de yorulmuş olan binalarımızın enerjisini artırmak için yenilemeye gayret ediyoruz. Biz sadece bugünlerde değil, farklı zaman dilimlerinde talep ettiğiniz zaman da bir araya gelebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Bunları yaptığımız sürece de daha güçlü bir Erciyes Üniversitesi olacağı düşüncesinde bir yönetici olduğumu ifade etmek istiyorum. Tekrardan katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Umarım gönüllerinizde bir köşe alabiliriz diye ümit ediyorum. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.